Merhabalar sevgili dostlar. Yine bir incelemeyle karşınızdayım. Decathlon'daki şu kitleri satın aldım. Mınoğlu faciasından sonra bunlar artık bana çok güzel geldi. Uzun zaman önce satın almıştım. Tanesine yüz elli lira mı vermiştik? Öyle bir şey olması lazım. Bakalım içinde neler var, hep birlikte inceleyelim. Öncelikle bizim ilgi alanımız kampı inceleyelim. İlk yardım ve kamp bakım kitiymiş. Doktor Plus'a ait. E, Decathlon'da sıradan bulunabilen kitler zaten bunlar. Açıyoruz. Bir düzen karşılıyor bizi. Kutusu oldukça sert bir kapağa sahip sevgili dostlar. Daha sonra da kullanılır yani içindeki bittikten sonra. Güzel survival kitler çıkar bundan bu arada. Açıyoruz, içinde ilaçlarımız, reçeteli ilaçlarımız varsa onlar için bir kap var. Bu güzel düşünülmüş bir şey. Açıyoruz. Bir adet cımbız var. Bunun başka bir ismi de vardı Elif. Neydi? Cımbız direkt.
Yok, arkasında yazıyordu.
Bunun başka bir ismi daha vardı. Cımbızdan ziyade. Bakalım. Disk pamuk, ayak kremi. Penset. Penset.
Aynen.
Lan cımbız işte. Niye şekilcilik yapıyorsunuz? Bir adet ateş başlatmak için kav kibritimiz. Piyasada yok bu arada kav kibrit ya. Bir adet kav kibritimiz. Ateş başlatmak için. Evi yakmadan inşallah. Şunu şöyle koyalım. Kaç adet? bir, iki, üç adet disk pamuğumuz. Soğutucu bir adet vücut jelimiz. Uygulanan bölgeye geçici soğukluk hissi verir, ferahlatır. Ee, üzerinde zaten şeyleri, kullanım alanları yazıyor. Bir adet ayak bakım kremi. Bu niye koyarlar ki ayak bakım kremini? Ayak bakım kremi. Bir adet beyaz çıra. Bu benim biliyorsunuz en çok tercih ettiğim şeylerden bir tanesi. Ateş başlatma için. Uzun süreli yanıyor. Geldik yara bantlarına. Geldik yara bantlarına. Ulan alalı da epey vakit oldu aslında bunu. Yara bantlarımız var. Ki çok fazla yara bandı var. Birçok insan bununla yara bandı kutusu diye dalga geçmiş ama abi bir şey söyleyeyim mi? Vallahi Mınoğlu çantasından sonra ee, bu çanta bana cennet gibi geldi.
Yuvarlak yara bantlarımız var. Kare yara bantlarımız var. Su geçirmez yara bantlarımız var. Ekonomik bank bantımız var. Var oğlu var yani. Bunun içerisinde yine bahsedilen birçok şey var. otuz altı parça ürün olduğu söyleniyor. Kampa giderken şunu yanına alır mıydın? Yorumlarda belirt sevgili dostum. Benim travmam Mınoğlu oldu. Vallahi bak, o acil durum çantası travmam oldu. Ondan sonra hani leş gibi bir survival kit incelesem bile emin ol bana cennet gibi gelecek. Adım gibi de eminim. Cennet gibi gelecek yani o survival kitler bana. Bunu eleştiriyorduk. Diyorduk ya oğlum bu kötü bir şey diyorduk. Haksız mıyım bu arada? Yani adam deprem çantası diye piyasaya sürdüğü çanta rezalet bir çanta. Kamp kitini şöyle bırakalım. Bu arada bunları yabana atmıyorum. Bunların hepsini arkadaşlar çantalarımızda değerlendireceğiz. Böyle şeylere ihtiyacımız var mıydı? Özellikle şuna vardı. İlaç kutusuna ihtiyacımız vardı. Kapattık. Ulan penseti dışarıda unutmuşuz. Kapattık. Bitti. Sıra geldi doğa kitine. Doğa kitin içerisine ne olduğu söyleniyor. Kantaronlu bakım kremi. İnsan dalga geçmişti bununla. Kantaron ne işe yarar? Hemen soralım köylüye. Yanıklarda.
Yanık yara.
Yanık ve yarada işe yarar. Soğutucu jel, ayak bakım kremi, yara bandı klasik, elastik flaster, yara bandı büyük, yara bandı şeffaf, flexi yara bandı, temizleme mendili, disk pamuk, çengelli iğne, acil durum battaniyesi, kene çıkarma aparatı, penset, çıra ve ilaç kutusu. Buna kibrit koymamışlar, sığdıramamışlar. Bunun içerisine kendiniz ekleyebilirsiniz. Bir adet Şahınoğlu, vallahi bak on numara şey koymuşlar içerisine. Uzay battaniyesi. Şey gibi değil, Mınoğlu'ndaki gibi şeker kabuğu değil. İki, bir adet ateş başlatmak için çıra. Duayla başla. Allah'ım ne olur bu ateş çırası yansın, kurban oldum Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Üf, yaptığınızda kendiliğinden yanıyor bu. Bir adet soğutucu vücut jeli. Bir adet ayak bakım kremi içerisinde. Bir adet ozonlu kantaronlu vücut bakım kremi. Dediğim gibi insanlar bununla çok dalga geçmişti. Öyle bir şey olur ki bir yanık gelir başınıza, bir yara gelir başınıza. Bu harbiden de işinizi görür. Öyle sosyal medyada her bilmediğiniz şeye atlamayın sevgili dostlar. Bir adet alkollü pamuk. Yok, bu direkt alkollü mendil. Geldik yara bantlarımız. Doktor Plus'ın vazgeçilmez yara bantları. Yara banda yüz elli lira verilir mi? Kutusuna verdim. Yara bantları.
Temizleme mendilleri, çengelli iğneler.
Çengelli iğneleri güzel bu arada.
Çengelli iğneleri gerçekten güzel. Bir adet kene çıkarma aparatı. Yani ömrünüzde hiç kene ısırdı mı bilmiyorum ama, yani soktu mu bilmiyorum ama şu çıkartabilir mi çok emin değilim. Ee, çok emin değilim yani çıkartıp çıkartmayacağına. Bu koparabilir kene içeride. Allah korusun üç K'dan gidersiniz. Kırık Kongo kanamalı ateşi. Değil mi? K K K A mıydı? Öyle bir şeydi. Bir adet de penset, bir adet de ilaç kutumuz var içerisinde. Bak şunun önemi, şunu her bug out çantanızın içerisinde, ya şunu her bug out'unuzda, E D C'nizde muhakkak kullanın. Eğer ilaç kullanıyorsanız. Kullanmıyorsanız inşallah kullanmazsınız yani. Ama ağrı kesici bulundurmakta fayda var. Ee, başınızın ağrısının nerede tutacağını bilemezsiniz. Malum sokaklardaki insanlar sağ olsunlar çok konuşuyorlar. Bazen de baş ağrısı yapıyor bu. Eşiniz çok konuşuyor olabilir, baş ağrısı yapıyor olabilir. <laughs> Her neyse. Bunlardan daha fazla alacağım arkadaşlar. Bunun çok farklı setleri varmış. Onları incelemek istiyorum. Ee, Decathlon'a tişört almaya gittiğimizde, daha so-, daha doğrusu E D C çantası almaya gittiğimizde bunları gördük. Bunları aldık. E D C'yi almadık. Ee, inşallah bir dahaki gidişte onları da alacağız. Peki sen olsaydın sevgili dostum, bu iki çantaya üç yüz T L verir miydin? Ben ikisini Decathlon'dan üç yüz T L'ye aldım. Ya da gerçekten sence bu ikisi kamp ve doğada işe yarar mı? Yorumlarda muhakkak seni bekliyorum. Bu arada motivasyon kaynağım sizin yorumlarınız ve beğenileriniz sevgili dostlar. Kanala gelir olarak değil de, e, motivasyon kaynağı olarak bakıyorum. Hayata bakış açımı güçlendiriyor. Bir işe yaramışlık hissi veriyor. İnsanlara hazırlıkçılıkla alakalı bilgiler anlatmak, acil durumlara karşı uyarmak. E, yorumlarınızı ve beğenilerinizi kanaldan eksik tutmayın. Ve çevrenizdeki hazırlıkçı dostlara Distopya'yı muhakkak tavsiye edin. Eğer incelememi istediğiniz kit, ürün ya da anlatmamı istediğiniz bir hazırlıkçılık ekipmanı varsa ya da hazırlıkçılık türü varsa, e, bunları distopya nokta org ya da saitgulum nokta p n g Instagram hesabından bana ulaştırabilirsiniz. Üçüncü kez söylüyorum. Elon Musk hesabımı kapattırdı. Şerefsiz Elon. <laughs> Twitter hesabım kapatıldı. Yeni Twitter hesabımın linki yorumlarda, e, sabit bir şekilde duruyor. Açıklama kısmında da aynı şekilde duruyor. Oradan takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Bugün üçüncü video oldu artık, e, ve dört saatlik bir yayının üstüne bu videoları çekince artık beyin kaldıramıyor. Dolayısıyla konuşamıyoruz. Hakkınızı artık helal edersiniz. Post apokaliptik blog yayında sevgili dostlar. Ee, eğer oraya da gelirseniz hazırlıkçılıkla alakalı yazıları görebilirsiniz. Blogda güzel bloggerlar var, güzel yazılar yazıyorlar. Aynı zamanda hazırlıkçılığı akademik olarak öğrenmek istiyorsanız değerli hocamız, kıymetli büyüğümüz Sayın İhtiyar Egemen İzmirli'nin sitesine bekliyoruz. Post, e, pardon, bushcraft okulu nokta com.
Ben Deniz Sait Gülüm. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Unutmayın ki ihtimal ihtimaldir.